Ufak bir reklam sonrasında dostu düşmanı gördük. Kaldırdığım onca götü yerin dibine gömdüm. Çalkalanır şimdi sanal disk, kimeydi kim öldü. Siz düşünün, ben askerim, attığınız mesajlara yapacağım görüldü. Hurra! Heyecan! Çatı Records.
Tesbihim düştü yine, tesbihini versene.
Yarra. Bu deli bu aralar kral sikiyor ve de siz gibi götleri 1 liraya satıyor. Bu rap ucuzluk pazarı misali, gel ne alırsan al git, euro kasılıyor. Fark peşine düşen rap yapar ya da yaptığını sanıp sayfa kasar. Ve birçoğu da çoluk çocuk bu piyasanın ama caz yapıp olmayan sözleri çalar. Kimine göre deli ve de bir şizofreni, icraatı gören takar vitesi geri. Beyin hücreleri tükenmiş embesili redeme hapıyla gelip koyar şekli. Amacınız reklamsa size bu prim, bana kafa tutabilecek adamı sikerim. Olmayan akla hizmet eden eller bana mı diss atmış sizi kim sikler? Dalga dümen çok şehrimde alay konusu olan bir rap mi lan söyle. Tribe girince bir heyecan açın be, kafası geçince mi kapatın şunu ha? Gel böyle buyur lan gevşek eşek gibi anırma vazgeç. Rap dediğin bizde neşe canım, o götünü yırtsan da yetişemeyeceksin. Sözde adam sözde yürekli, caz yapma lan göt lalesi. Size ateş ettiniz o boklu götten, şimdi de yol alın yekten yekten. Kim kime gömdü kimi geriye döndü, bu piyasa gördü ve götüyle güldü. Krallık peşinde taht meraklısı çok adama gömdüm ve alayı gördü. Öfkeme mağrur kaldı birileri, fake hesapla af diler kimileri. Dandik sayfa ve hile beğeniyle anca kendini kasarsın abisi. Merhaba televole, 90'la çakmışım vole. Şimdi bu da mı gol değil, part 2 ile kolay gele. İstediğin kadar bağır, canın yanar anca böyle. Gene koydum en derinden, ben gidiyorum askere. Takmış kafasına çakma Nike şapka, elinde tesbih, götünde yarrak, sallana sallana klip çeker bak. Ulan harbi acım size beveletler, bu disin adı beyler göt verenler. Çapında yapmışın ufak bir şekil, sikini yesin la sen bu bebelerin. Bir de semtinin adını kirletirsin. O işler öyle olmuyor lan işte, rap yapar adamım aklı sikişte. Madem amacın 10 gramlık etti, sikinizi kesiyorum hayırlı işler. Size açalım veya ufak kerane, harbi tanınırsınız Karaköy'de. Ne de olsa tüm piyasa size gömdü, sayenizde milli olur gençler. Dur daha bitmedi, ses verin beat'e, herkes hakkını alacak bu disten. Ona buna şuna buna değil birader, seç beğen al söz kafiye bizden. Sizde erkeklik istenen illet, kağıda gider yapar kalem titrek. Ben askerim diye elim yetişmez sananlara bu dis girsin götten. Yuttuğu hapın kafasıyla cazcuz, aldığı dumanın etkisinde paçoz. Yaptığı giderin ederi yoktur ama yazdığı sözleri anlatır fuhuş. Merhaba televole, 90'a çakmışım vole. Şimdi bu da mı gol değil, part 2 ile kolay gele. İstediğin kadar bağır, canın yanar anca böyle. Gene koydum en derinden, baba gidiyor askere.